Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün neredeyim? Bugün Muğla Köyceğiz Mesire alanındayım arkadaşlar. Mustafa Bey'le geldik. Hem çeşmeden suyumuzu doldurduk hem de hava çok güzel. Şöyle bir gezelim dedik. Burada yazın bu gördüğünüz yeşil alanların üstünde çadırlar kuruluyor. Kampik alanı burası arkadaşlar. Burası mesire alanı, kamping alanı. Köyceğiz Belediyesi'ne ait bir yer burası. Şöyle biraz çevreyi size göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar burada mescit var. Küçük bir mescit var. Şurası parkın girişi. Bak karşıda bir tane küçük şey geçiyor. Ne geçiyor? Karavan, mini karavan. Evet arkadaşlar. Burada abdest alınıyor arkadaşlar. Abdest alma yeri, namaz kılma yeri. İlkbaharın müjdecisi papatyalar. Şubat ayındayız. Burada böyle banklar var arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar yazın bu ağaçların arasına böyle iki ağacın arasına hamaklar kuruluyor. Böyle böyle hamak kuruluyor arkadaşlar. Ondan sonra burada da çeşme var. Şu an tabii kullanılmadığı için kirli. Böyle bulaşıklar yıkanıyor. Bardaklar, mangal yapılınca. Burada bulaşık deterjanı oluyor. Herkes kendi deterjanı falan süngerini getiriyor arkadaşlar böyle. Burada böyle boydan boya oturma alanı vardı. Sanırım sökmüşler. Eskidiği için tekrar yerinden yapacaklar.
Kamp kurulduğu zaman çadırlarını kuran aileler böyle bankların önünde çadırlarını kurunca çok şanslı oluyorlar arkadaşlar. Çünkü hemen yemeklerini masada yiyorlar. Onun için şanslılar. Çok yoğun çadırlar olduğu için her çadırın önüne böyle masa yok. Böyle oturma alanı yok. Yani çok var da burada. Çok var fakat yeterli değil sanırım. Kurbağa sesleri geliyor. Burada da akan küçük bir dere var arkadaşlar. Şöyle. Biraz yürüyelim. Burada mini bir köprü var. Mini bir köprü var. Köprünün altından su geçiyor. Şu ileride kır düğünleri oluyor arkadaşlar. Düğünler eksik olmaz yazın. Şurada lavabolar var yine. Tuvaletler var arkadaşlar. Duş alma kabinleri var. Duş alma yeri. Bay bayan. Şu ileride mangal yakılıyor. Böyle. Köyceğiz mesire alanını tanıtıyorum arkadaşlar. Burada mangal yakılıyor. Ne oldu? Ne oldu? He. Ne oldu sana kuzum? İyi misin? Gel bakayım gel. Bütün canlılar gibi sen de sevilmek istiyorsun. Hı? Tek derdin ilgi, sevgi. Böyle sık sık çöplere rastlayabiliyoruz. He, ne oldu? Monkuş da ayrı bir yerde geziyor.
Ne kadar devasa bir ağaç arkadaşlar.
Köklerini çek bak, kökler yerde, yerlere. Hı. Kökleri gözüküyor. Tamam, nereye gidiyor?
Ağacın kökleri, damarları buraya kadar gelmiş arkadaşlar. Her yere yayılmış. Kökler dışarıda kalmış. Arkadaşlar burası dediğim gibi kampik alanı. Belediyeye ait. Çadır başına ücret alınıyor. Hani zaten seneye nasipse yazın. Önümüzdeki yazın fiyatlar nasıl bilmiyorum. Ama bu geçen yazın çadır başına 150 TL falan veriliyordu.
150 lira. Şimdi ne oldu?
Geçen yaz küçük büyük fark etmiyor sanırım. Çadır başı 150 TL para alınıyordu. İnsanlar buralarda marketler çok yakın. Zincir marketleri. Ondan sonra orada istediğiniz şeyleri alıyorsunuz. Küçük tüpünüz yanınızdaysa. Ondan sonra zaten burada ateş yakılıyor böyle. Ocaklar falan var. Güzel bir yer yani. Çadırınızı kapatıyorsunuz. Koylara gidiyorsunuz. Burada kesinlikle araba şart yani. Öyle değil mi Mustafa Bey?
Evet. Arabanız yoksa bile kiralıyorsunuz.
Koylar.
Kiralarsanız daha çok daha avantajlı olur bence.
Yani buradan mesela Fethiye Ölüdeniz buradan bir saat mesafede arkadaşlar. Bütün en güzel koylar, hangi koya gitmek isterseniz burada yarım saat mesafede, 20 dakika mesafe. Bir saati geçmez yani. Düşünün buradan mesela Ölüdeniz bir saat. O şekilde bilginiz olsun. Oldu, ben videoyu şimdi buradan kapatayım.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hep de tam video sonunda görüşmek üzere kelimesine denk geliyorsun Mustafa.
Ne yapalım?
Evet. Ama güzel, sen burayı çok seviyorsun değil mi?
Buraya severek yani kulak mesleğinin alanına hayran kaldık. Öyle geldik zaten buraya. Köyceğiz Gölü'ne özellikle. Buradan ayrılamadık.
Hala ara ara buraya geliyoruz.
Ara ara geliyoruz. Evet.
Köyceğiz pahalı bir yer. Muğla'nın ilçelerinden en pahalı yer burası diyebiliriz.
Evet. İstanbul'un Beşiktaş'ı gibi işte, öyle düşün.
Ha. Ama şeyi var. Videoyu sonlandırmadan önce tabii Köyceğiz Gölü'nü de göstermeden olmaz. Birazdan gölün kenarına gideceğim. Oradan da az bir video çekerim sizin için. Sonra videoyu kapatırız. Vedalaşırız, kapatırız arkadaşlar. Evet hayatım. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Uzun zamandır video çekmiyorduk. Artık videolarımızı bundan sonra arda arda sıra sıra atacağız. Takipçilerimizi bizi takip etmelerini tekrardan görüşmek istiyoruz. Gerek canlı video olsun, gerek normal vlog videolar olsun. Değişik içerikler düşünüyoruz. Bakalım onları inşallah zamanla açıklayacağız. Farklı videolar, güzel Muğla'nın, Ortaca'nın işte yerlerinde videolar çekmeyi tasarlıyoruz. Öyle bir planlarımız var. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, Köyceğiz Gölü burası oluyor. Daha önce de burada videolar çektim. Yeni gelen arkadaşlar için tekrar göstereyim böyle. Burası deniz değil arkadaşlar, göl. Böyle uçsuz bucaksız. Burası yürüyüş alanı arkadaşlar. Yürüyüş alanı. Oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi ve merhamet eksik olmasın. Takipte kalalım inşallah. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.